Günaydın arkadaşlar. İnşallah bugün güzel bir gün olsun. Mutlu, sağlıklı, huzurlu. Arkadaşlar bugün ben küçük bir video çekmek istedim. Birkaç tane abonem gitti. Ben çok yeniyim bu arada. Bilmiyorum bir şeylerimi yanlış yapıyorum ya da bilemiyorum ama beni yönlendirirseniz, bana yardımcı olursanız, YouTube ailesine beni de kabul ederseniz, ne yanlış yapıyorum bana yorum olarak yazarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Sizin desteklerinizle, siz isterseniz, beni kabul ederseniz tabii ki kanalım büyür, bir yerlere gelir. İnşallah da gelir. Şimdi ben sabah kalktım. Bugün hava hiç güzel değil. Kendime bir kahve yaptım. Balkona geçtim. Dedim biraz da değerli arkadaşlarla sohbet edeyim dedim. Ben fasulye ekmiştim arkadaşlar güllerimin arasına. Dün bayağı bir yağmur yağdı. Aslında çok da fazla değil ama bilmiyorum ya da bana mı öyle geldi. Bayağı bir büyümüş gördüm. Bunu sizinle paylaşmak istedim. İnşallah beğenirsiniz. Maşallah ya. Bunu yemek amaçlı değil de daha çok böyle görünüşü hoşuma gittiği için yaptım. Görüntüsünden dolayı. Rahatlatıyor bunlar beni ya. Bu çiçekmiş, toprakmış beni çok rahatlatıyor. Bilmiyorum neden. Ay yerim sizi ben. İşte bahçemiz falan olmadığı için biz de böyle yapıp özlemimizi böyle gidermeye çalışıyoruz. Ay salatalıklarım bunlar da. Saksıya dikmiştim. Ama daha olmadılar. Olsun, yeşilliği yetiyor bana. Ay çok güzeller ya. Bir de ben üzüm çekirdeğinden böyle saksıya atmıştım. Oldu arkadaşlar ya. Toprağa ne verirseniz size geri dönüyor. Ay.
Çok güzeller ya. Ya da ben çok seviyorum, bilmiyorum. Ya dediğim gibi arkadaşlar, bana yorum bırakırsanız, bana destek olursanız, beni de YouTube ailesine kabul ederseniz inanın çok mutlu olacağım. Tekrar hayırlı günler olsun size. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek umuduyla.